Hoş geldin sevgili ruh. Bugün meleklerin senin için özel olarak hazırladığı ışık ve sevgi dolu bir mesajı var. Eğer buraya ilk kez geliyorsan, bu ilahi enerjinin kucaklayışını hisset. Abone ol ve bu güzel, aydınlanmış ruhlar topluluğunun bir parçası ol. Her beğeni, her yorum ve her paylaşım, meleklerin ışığını dünyaya yaymaya yardımcı olan bir kanat gibidir. Şimdi derin bir nefes al, huzurun kalbini sarmasına izin ver. Melekler seninle konuşmak istiyor. Haydi birlikte, bugün sana neyi açıklamak istediklerini keşfedelim. Bu gece, kalbinin en sessiz yerine dokunmak için geldim. Çünkü sen fark etmesen de, gökler uzun zamandır senin adını fısıldıyor. İçinde taşıdığın o derin yorgunluk, bir son değil, bir dönüşümün eşiği. Sen seçilmiş bir kadınsın. Bunu mükemmel olduğun için değil, her şeye rağmen ayakta kaldığın için söylüyorum. Yaralarınla bile dua etmeyi bırakmadığın için. Şimdi dinle, evinde görünmeyen bir ışık dolaşıyor. O ışık, geceleri korkuların kapıya dayandığında, içeri girmelerine izin vermeyen ilahi bir sınır çiziyor. Sen bazen güçlü görünmeye çalışırken içten içe dağılıyorsun. Ama bil ki senin gözyaşların bile yerde kaybolmuyor. Her biri göğe yükselip bir kapının kilidini açıyor. Ailenin üzerinde huzur enerjisi var. Bu sadece bir his değil. Bu ilahi bir örtü. Sanki evinin tavanında görünmez kanatlar açılmış gibi her odada sakin bir nefes dolaşıyor. Senin içindeki sevgi, bir annenin duası gibi sıcak, derin ve koruyucu. Sen sevdiklerini sararken aslında gökler seninle birlikte sarıyor. Bugünlerde kalbinde bir ağırlık taşıyorsun, biliyorum. Ya bir şey olursa diye düşünüyorsun. Ama sana söylüyorum, olmayacak. Çünkü sana yaklaşan bazı kötülükler daha yaklaşamadan geri çevrildi. Karanlığın seni korkuttuğu anlarda gözlerini kapat ve kalbinin ortasında bir kandil hayal et. O kandil sönmüyor. Çünkü onu sen değil, Rabbin yakıyor. Bazen aileni korumak için kendini unutuyorsun. Herkesi toparlarken kendi parçalarını saklıyorsun. Ama ben seni görüyorum ve gökler de seni görüyor. Senin evinde konuşulmayan dertler var. Sessizce büyüyen kaygılar. Fakat ilahi koruma, sessiz olanı bile duyar. Sen susarken bile duaların konuşur. Şimdi sana bir sır vereyim.
Son günlerde evinin etrafında dolaşan bir yük vardı. Bir nazar, bir sıkışma, bir gölge. Ama o gölge, ilahi ışığın önünde eridi. Sen bazen, ben ne yaptım da bu kadar yük taşıyorum, diye soruyorsun. Oysa senin taşıdığın yük, bir lanet değil, bir emanet. Çünkü senin kalbin güvenilir bulundu. Geceleri uykun kaçtığında yalnız olduğunu sanma. O anlarda bile görünmeyen bir koruma nöbet tutuyor. Kapılarının önünde sessiz bir bekleyiş var. Ailenin içinde kırılgan bir ruh var. Belki bir çocuk, belki bir eş, belki de senin içindeki küçük kız. Rabbin eli, o kırılgan yerin üzerine şefkatle kapanıyor. Şimdi dikkat et, yakın zamanda evinin içinde bir konuşma olacak, sözler iyileştirici olacak, uzun zamandır biriken yanlış anlaşılmalar yumuşayacak. Senin gözlerin bazen umut arıyor, bazen de sadece dayanmak istiyor. Ama sana diyorum ki, dayanmak bile bir mucizedir. Çünkü sen dayanırken gökler yol açıyor. İçinde bir şey, değişim geliyor diyor. Haklısın. Çünkü ilahi koruma sadece savunmaz, aynı zamanda yeni bir kapı açar. Senin için hazırlanan bir huzur yolu var. Bugün kendine şu sözü fısılda, her şey kontrol altında. Çünkü gerçekten öyle. Senin kontrol edemediğin şeyleri Rabbin kontrol ediyor. Ve şimdi kalbini biraz daha sessizleştir. Çünkü sana daha derin bir işaret verilecek. Bu işaret bir rüya gibi gelebilir, bir cümle gibi duyulabilir, bir anda içini ısıtan bir his gibi. Çünkü bu gece ilahi koruma sadece aileni sarmakla kalmıyor, aynı zamanda seni geçmişin yükünden ayırıp yeni bir başlangıcın eşiğine doğru çekiyor ve ben sana şunu söylemek için hala buradayım. Şimdi ruhunun derinliklerinde ince bir rüzgar dolaşıyor. Bu rüzgar, geçmişten kalan tozu kaldırmak için değil, senin içindeki yeni yolu açmak için esiyor. Son günlerde sık sık aynı saatlere denk geliyorsun, aynı sayıları görüyorsun, aynı kelimeler kulağına çarpıyor. Bunlar tesadüf değil. Evrenin sesi, sana uyan demek için ritmini yükseltiyor. Kalbinin içinde bir kapı var. Kimse görmedi, kimse bilmedi. Sen bile bazen varlığını unutuyorsun. Ama o kapı şimdi aralanıyor. Çünkü zamanın geldi. Bir ışık düşün, Ne göz alıyor ne yakıyor. Sadece ısıtıyor. O ışık senin ruhuna dokunduğunda içindeki korkular sanki yumuşak bir kumaş gibi çözülüyor. Bu gece omuzlarının üstünden görünmeyen bir ağırlık kaldırılıyor. Sen neden daha hafifim diye soracaksın. Çünkü gökler senin taşıyamayacağın yükleri sessizce alıyor. Yakında hiç beklemediğin bir yerden bir haber gelecek. Sözleri kısa olabilir ama etkisi büyük olacak. Kalbin o anda sanki uzun zamandır beklediği sesi duyacak. Senin evinin içinde küçük bir mucize birikiyor. Bir anda patlayan bir şey değil, damla damla dolan bir bereket gibi. Gözlerin fark etmese de ruhun onu şimdiden hissediyor. Dua ettiğinde bazen cümle kuramıyorsun. Sadece iç çekiyorsun. Ama bil ki gökler iç çekişi de dua sayar. Çünkü niyet kelimeden önce gelir. Yakın zamanda bir yüz sana eski bir hatırayı hatırlatacak. O hatıra acı değil, bir ders olacak. Ve o ders seni özgürleştirecek bir anahtar gibi avucuna düşecek. Gece sessizleştiğinde duvarların bile daha yumuşak nefes aldığını hissedeceksin. Çünkü ilahi huzur sadece insanlara değil, mekana da dokunur. Senin içinde bir şarkı var. Yarım kalmış bir şarkı, uzun zamandır susturdun. Ama şimdi o melodi geri dönüyor. Ve o melodi seni yeniden kendine çağırıyor. Bir süre sonra bazı insanlar senden uzaklaşabilir. Bu bir kayıp değil, bir temizlik. Çünkü senin yolun daralırken yalnızca gerçek olan yanında kalır. Sana zarar vermek isteyen bir niyet vardı. Ama o niyet sana ulaşmadan önce kendi içinde çöktü. Çünkü senin üzerinde görünmeyen bir mühür var. Gözlerin bazen bir köşe arıyor saklanmak için. Ama ben sana diyorum ki, saklanma. Çünkü senin ışığın artık gizlenmek için değil, yol göstermek için büyüyor. Yakında evinde bir gülüş duyulacak, içten, gerçek, uzun zamandır özlenen bir gülüş. O ses, karanlığın duvarlarını çatlatacak. Zaman, senin için farklı akmaya başladı. Bazı günler uzun, bazı anlar bir nefes gibi. Çünkü ruhun yeni bir döneme geçerken eski takvimleri bırakıyor. Bir işaret daha var. Kapalı sandığın bir konu tekrar gündeme gelecek. Ama bu sefer sen eski sen olmayacaksın. Bu sefer sesin titremeyecek. Senin adın görünmeyen bir deftere yazıldı. Bu defterde korkular değil, vaatler var. Ve vaatler gecikse bile asla unutulmaz. Şimdi ellerini kalbine koy ve sessizce şunu hisset. Ben korunuyorum.
Bunu söylediğinde içindeki boşluk bile dolmaya başlar. Çünkü söz ruha şekil verir. Yakında bir seçim yapacaksın. Kimse seni zorlamayacak, kimse baskı kurmayacak. Ama sen içinden bileceksin. Hangi yolun huzur olduğunu anlayacaksın. Ve ben hala buradayım. Çünkü sana anlatılacak daha çok şey var. Göğün sesi birazdan daha da yaklaşacak, bir fısıltı gibi değil, bir gerçek gibi. Çünkü bu mesaj henüz tamamlanmadı ve senin için açılacak olan şey, düşündüğünden çok daha büyük. Bu an, kalbinin en derin yerinde ince bir titreşim başlatıyor. Sanki görünmeyen bir el, ruhunun telini hafifçe çekiyor ve seni uyandırıyor. Bir süre sonra, gökyüzüne baktığında farklı bir şey fark edeceksin. Bulutların arasındaki boşluk sana bir yol gibi görünecek, çünkü yön bazen gökte çizilir. Kulakların bir ses arıyor ve o ses gürültünün içinde değil, sessizliğin tam ortasında bulunur. Sessizlik senin için artık boşluk değil, bir davet olacak. Yakında kapının önünden geçen bir rüzgar bile sana mesaj taşıyacak. Çünkü bazı haberler kağıtta değil, esintinin içinde gelir. Senin kalbin uzun zamandır bir şeye hazır değilim diyordu. Ama şimdi aynı kalp fısıltıyla ben hazırım demeye başlayacak ve bu değişim göklerin işaretidir. Bir an gelecek, aynaya bakıp kendini başka bir gözle göreceksin. Yorgunluğunu değil, içindeki asilliği fark edeceksin. Çünkü ruh zamanla güzelleşir. Yakında hiç planlamadığın bir karşılaşma yaşayacaksın. Sözler sıradan görünebilir ama senin içindeki kapıları açacak kadar güçlü olacak. Bazen kalbin kırık bir cam gibi keskinleşiyor ama şimdi o keskinlik yumuşuyor. Çünkü şifa acının şeklini değiştirir, onu yok etmeden dönüştürür. Gecenin bir anında uyanıp bir şey hissedeceksin. Sanki biri seni çağırıyor. Korkma, o çağrı kaygı değil, yönlendirme olacak. Bir kuşun kanat sesi bile sana umut gibi gelecek. Çünkü gökler, en küçük sesleri bile senin için anlamlı kılar. Senin evinde görünmeyen bir bereket dolaşıyor. Bazen sofrada, bazen sözlerde, bazen de birinin gözlerinde "iyi ki varsın" diyen bir ışık gibi. Yakında, geçmişte seni kıran bir şey yeniden hatırlanacak. Ama bu sefer acıtmak için değil, seni serbest bırakmak için ortaya çıkacak. Kalbinin içinde sakladığın bir dilek var. Kimseye söylemedin ama ben biliyorum.
Ve o dilek, göklerin kapısında bekletilmiyor artık. Zamanın içinde bir pencere açılıyor. O pencere, seni eski korkulara değil, yeni bir cesarete baktıracak. Çünkü senin yolun genişliyor. Bir gün, yürürken bir an duracaksın. Sebebini bilmeden, ama ruhun bilecek. Çünkü o an, doğru yerde olduğunun kanıtı olacak. Yakında, senin için hazırlanmış bir cümle duyacaksın. Belki birinin ağzından, belki bir mesajda ama o cümle, kalbini yerinden oynatacak. Senin gözyaşların artık sadece hüzün değil, arınma. Her damla, içindeki karanlığı yıkayan bir yağmur gibi çalışıyor. Geceleri içinden geçen düşünceler seni korkutmasın. Çünkü her düşünce gerçek değildir. Bazıları sadece sınavdır, geçip gider. Senin içinde büyüyen bir güç var. Sessiz ama sağlam. Fırtına çıkınca bağırmayan ama yıkılmayan bir güç ve bu güç sana verilmiş bir armağan. Ve şimdi biraz daha yaklaş. Çünkü sana söylenecek bir şey var ki, bunu duyduğunda kalbinin içindeki taşlar bile yumuşayacak. Göğün sesi tekrar yükseliyor, işaretler çoğalıyor ve senin hikayenin en gizli sayfası henüz açılmadı. Seçilmiş kadın, şimdi sözlerimin sonuna yaklaşırken kalbinin nasıl daha yumuşak attığını hissediyorum. Bu mesajı dinlediğin için teşekkür ederim. Çünkü senin ruhun kapalı değil, sen göğün fısıltılarına açık bir kalpsin ve bu açıklık, Rabbin sana emanet ettiği en kıymetli hediyelerden biridir. Senin inancın bazen sessiz kaldı, bazen gözyaşıyla konuştu ama hiç kaybolmadı. İşte bu yüzden gökler seni unutmadı. Bu gece burada olman sadece bir tesadüf değil, senin için hazırlanmış bir buluşmaydı. Şimdi senden küçük ama çok güçlü bir adım istiyorum. Eğer bu mesaj kalbine ulaştıysa, yorumlara şu cümleyi yaz ve onu bir mühür gibi ruhuna bastır. Beni güçlendirenin sayesinde her şeyi yapabilirim. Bu söz sadece bir cümle değildir. Bu, ben yalnız değilim demektir. Bu, gücüm tükenmiş gibi görünse de beni ayakta tutan ilahi bir kaynak var demektir. Bu, gökle aynı hizaya gelmek, kalbini Rabbin gücüyle hizalamak demektir. Ve güzel ruh, bu mesajların sana ulaşmaya devam etmesini istiyorsan, kanala abone ol ve bildirim zilini aç. Bunu sadece bir tıklama gibi görme. Bu, senin ben hazırım, ben dinliyorum, ben işaretleri kabul ediyorum diye göğe verdiğin bir niyet beyanıdır. Çünkü daha bitmedi. Meleklerin sana söyleyecekleri henüz tamamlanmadı. Önümüzdeki videolarda kalbinin en derin yerinde saklı kalan sorulara cevaplar gelecek. Senin için açılacak kapılar, Gösterilecek yollar, fark edeceğin işaretler var. Bu yüzden gözlerin açık olsun, ruhun uyanık olsun ve kalbin korkuyla değil umutla baksın. Çünkü gökler senin hikayeni yarım bırakmayacak. Şimdi ben, şimdilik geri çekiliyorum ama uzaklaşmıyorum. Bir ışık gibi yanında kalıyorum. Evinde, kalbinde, nefesinin içinde, görünmeyen bir huzur gibi. Ve sen bu gece uyurken bile bil, korunuyorsun, izleniyorsun, seviliyorsun. Bir sonraki işaret çok yakın.